Selamlar arkadaşlar. Şimdi birlikte de aldım abi. Şöyle güzel bir Zed Plays yapalım. Karşımızda Yasuo var. Efsanevi kapışma Zed versus Yasuo. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Bu arada abi çok fazla script gelmeye başladı oyunlara. Evet artık çözüm buldu. Her, her maç neredeyse geliyor. İnsanlar da yazıyor sürekli abi geliyor diye. Bir çözüm bul. Tencent'e sattı ya Riot abi. O günden beri işler şey değil. Ne yapıyoruz burada, ben gidiyorum. Kimse gelmiyor buraya. Tam giderken rakip jungle geliyormuş. Bu Yuumi'nin burada işi ne ya? Şimdi jungle Rengar zaten.
Yaptık. Geri alamam.
E sen ne trip attı ya? <laughs> Abi. Çocuk gibiler ya. Muteliyorum sizi. Ay. Ay muteliyorum sizi. Başbakan kendisi.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Çok önemli birey. Evet, o milyonu alırken bana ettim şey Yasuo bana Q atmasın. Onu alırken ben açacağım ama. O kim zırhını alıp. Ne mi başladık acaba ya? Sinirlendi. El. Elimizi açarsam takasları kazanırım. Ben gitmeye çalışıyorum o yüzden.
Gizli yoldan yürümekten korkma.
At ulan. Güzel. Zed'de birebir yapılmaz acı. Niye derseniz ölürsünüz böyle. <laughs> Bayılıyorum Yasuo'lara böyle. Şey güveniyor. O saldırı yüksek ya, ona güveniyor. Ama benim Q E Q M var yani. O sadece bir tane Q atıyor. O ne abi? Viego da kesebiliriz. Viego kardeşim ben geldim. Ormanı sal istersen.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Hoş olmadı. Neyse çıkalım var yürüyüp. Yetişir mi lan bana bu? Yetişmez bence ya. Tamam güzel. Viego'ya baksana abi. Viego'nun flash'ı mı gitti?
Ölümün
Adam fena kudurttu. <laughs> Viego'nun mental gitti arkadaşlar. Aha güzel. Aferin lan size. Güzel abi. Oyunu bitirdik. Biraz kendim geri düşürdüm ama olsun.
denge zayıflıktır.
Ama bana geliyor. Flash atacak galiba. Atarım ki atarsa. Güzel. Tristan kule altı oynasa mide geliyor. Mide, mide niye geliyor? Ben ne yaptım ki Tristan mide geliyor şimdi?
Yanlış.
Mide niye geliyor bu? <laughs> Abi yine bolluk maymunumuzu ya. Mide niye geliyor ki bu?
Maymun maymun. Vallahi bu serverda var ya. Düzgün insan yok. Kazandım lane'i. Öne geçiyorum. Adam geldi oyunun bok ediyor benim ya. Ne yapıyorsun anlamadım ki. Abicim birebir lane kazandım. Taşıyacağım. İnsan gibi botta farm yapsana. Allah'ın maymunu. Allah'ım çıldıracağım ya. Böyle amipler niye oyun oynuyor abi? Lütfen kes şunu Yasuo ya.
Bildiği
Botta ben iki vs iki lane X P bölünecek abi ya. Git oğlum lan. Allah Allah. Git topa git hadi. Harbi amipsin ya.
sadece
Oradan bir bok olmaz. Harbi diyorum. Allah olmaz. Mesela bot farm'a gidelim, oraya alalım, botu alalım. Bir yerlere alalım yani. Sabır taşı olduk. Sabır taşı olduk arkadaşlar. League of Legends oynuyor oynuyor sabır taşı olduk.
çıt çıkarmadan.
Ölmedim o. İğne atayım iki saniye. Aha. Okey. F Q da yani. Ha şu free farm alalım abi. Keser bari ya. Review yapacağım şöyle. Dönüp şey de alacağım burada duruyorsa. Gitmiş adam. Bir wave'i de aldım gittiyse. Böyle insanlar ciddi manada yani bilgisayarın eline alması lazım yani. Cidden gerizekalılar yani. Bu tarz insanlara online oyun yasaklanmalı arkadaşlar. Gitsin Sims oynasın gerizekalı. Bak Yasuo feedliyor şimdi de. Yasuo'yu ben ezdim lane'de. Onu feedliyor şimdi de. Embesil ya. Embesilsin ya. Embesil. Yazalım.
Gölgelere dal. Gerçek
Gerizekalı midde götten yedi, şimdi bota iniyor. Sen bir maymunsun ya. üç I Q maymunsun vallahi. Çekiyorum acı vallahi, bir oyuna gireyim, video çekeyim, eğleneyim, yok. Böyle aptal primatlar gelecek, sinirim bozacak yani. Böyle embesiller gelecek, sinirim bozacak. İnsanlarla oynayamam ben. İnsan niye gelsin ki bana ya? Adam eline muz alıyor böyle. Takıma geliyor, trollüyor beni.
geri alamam.
Sabır. Sabır ya. Allah sabır taşı oldum şöyle derken. <laughs> Sonra apop YouTube bırakma. Niye yurt dışına gidiyorsun? Gitme, bizi bırakma. Oğlum işte bu yani on yıl boyunca, on bir yıl boyunca aynı oyunu oynayınca Artık mental kalmıyor. Sürekli şu adamlara maruz kalsanız siz de kafayı yersiniz. İnsanlar empati yapamıyor. İnsanlar şey zannediyor yani. Ya bir şey olmaz ya. E tabi bir şey olmaz kanka. Sen günde bir iki maç atıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Ben bir video çekip üstüne yayın açıyorum yani. Yıllarca bir de yapıyorum bunu. Bir gün yapmıyorum. dokuz yıldır aynen YouTube'a video çekip yayın açıyorum. E dokuz yıl boyunca sürekli oynayıp bir şey yaparsan ne olur abi? Böyle maymunlar oynarsan kafayı yersin. Ya ne istiyorsun kanka, ne istiyorsun? Allah için ne istiyorsun ya, ne var? Git evine git ya. Evine git hadi rahatla. Diego burada mıydı?
Gizli yolda yürümekten korkma.
Tristana zannetti beni galiba. Gaza geldi. Tristana'yı kesti ya erkek. Minik erkeğim benim. Tristana'ya benzemem kardeşim. Dikkat et. Güzel. Haydanımız bitiyor yavaştan. Ingot çıkmaz şu an, gidelim. State alsam çıkıyor da Viego geliyormuş. Tamam vazgeçti. Vision Ward kıracak. O Vision Ward ben atmadım değil mi lan? Bunu da alacağız. İkinci git geldi. Hydra biter. Lane'i hızlı pushlarız. Bota gideriz. Adamları keseriz. Bu adamda heal yok. Onu biliyoruz ama Malphite iyi vurdu az önce şeye. Uy, A P Malphite. Ultimi saklamamız lazım Malphite'ın ultiye. Öyle gözüküyor.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Ne gözüküyor. Yani insanlar işte empati yapamıyor. Beni anlayamıyor. Sonra yorumlara şey yazıyor. Niye sinirlisin? Niye toksiksin? Kankam yani bu kadar oluyor mental bir insanda. E şu YouTuber şöyle. O YouTuber kanka yirmi dört yaşında. Ben yirmi sekiz yaşındayım yani. Diğer YouTuber yirmi iki yaşında. Yani ben yirmi iki yaşındayken zaten ben de mentalim sağlamdı.
Denge zayıf.
<laughs> Sürekli bu kadar uzun, yani bu kadar uzun YouTube'da arkadaşlar, bu benden çok video atan yok LoL'de, YouTube'da. Benden erke-, önce yayın açan da yok yani, anladınız mı? Hani piyasada gördüğünüz bütün YouTuber'ların hepsi benden iki üç yıl sonra YouTuber'lığa başlamış. Yayıncılığa başlamış insanlar yani. Bu kadar benim kadar maruz kalmadı insanlar bu oyuna. Anladınız mı? Bu kadar insana, bu kadar toksikiteye. Bir de insanlar bana düşmandı mesela. Niye ben? Çünkü her şampiyon oynayabiliyordum. Adamlar tek şampiyon oynuyor. İnsanlar kuduruyor. Bizim milleti biliyorsunuz. Bir şeye başarırsanız ayağınızdan aşağı çekmek ister. Anladın mı? Kudur yani. Bizim millette bir kıskançlık var maalesef. Yani kötü bir huy maalesef. Böyle bir huy var mesela. Çoğu insan beni sevmiyor. Niye? Çünkü yetenekliyim. Adam gıcık oluyor. İzliyor böyle. Ya nasıl A D carry oynuyor ya? Ben işte tek... Adam mesela Zed oynuyor sadece, tamam mı? Ben A D carry oynuyorum. Jungle oynuyorum. Top oynuyorum. Support oynuyorum. Üstüne mid de oynuyorum. Mid'de de şampiyon havuzum çok geniş benim mesela. Yani adam bir tane şampiyon oynuyor. Ben mid'de on beş tane şampiyon oynayabiliyorum mesela, anladınız mı?
Değildir.
Bir de kuduruyorlar üstüne, toksik yapıyorlar. Geliyor, sövüyor, laf sokmaya çalışıyor. Adam beni sevmiyor ama izlemeye devam ediyor. Mesela adam geliyor diyor ki seni sevmiyorum ama izliyorum diyor. Niye? Çünkü kuduruyor. Yani bunlar uğraş uğraş en son ne oluyor abi? Mentaliniz patlıyor yani bir yerden sonra. Ben diyorsunuz ki şu işi ben bir salayım. Bitireyim şu işi.
Karanlığın
Bir emekli olayım, onunla geçiyorsunuz yani. Ama insanlar anlayamıyor işte sizi. Keşke empati yapabilse insanoğlu. Empati zeka istemiş olduğu için çoğu insandan beklemiyorum. Ben şu bota gideyim, şu adam. Ne yapıyorsun kanka sen ya? Yine attı oğlum.
Çalma. Niye çalıyorsun? Ignite R attım. Niye çalıyorsun ya? Allah'ım. Kanka Ignite R attım ya. Hani Rengar. Allah Allah. Tövbe yarabbi tövbe.
Çıt çıkar.
Asist alacaksın zaten. Embesiz köpek. Ulan. Kıracağım ya. Valla köpeksin ya. Bir tane köpek. Ha, iki tane köpek var arkadaşlar takımda. Evet. Pas vermek lazım ya.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Oha tek attım abi. Ah be çalamadım. Beş attım.
Gölgelere dal.
Kes o köpeği.
İstiyorum.
Hemen lan. Ben bunu keseyim bari de boş etmesin. Güzel, dodge'layamaz zaten. Dodge'a düz vuruş ölür. Şu an iyi durumdayız. Fedis. Zed güçlü ya. Her türlü kesiyoruz adamı. Yasuo yani early game'de öldü ya biz arkadaşlar.
Yaptığım
O ölüş e, bitirdi adam oyunu. Öldü mesela. Ay e, yokken bastık şey gitti. Adam oyunu bitirdi de bottan plate falan gidiyor. Bu Herald'ı falan alsa bari oğlum. Ne yapıyoruz anlamadım. Yeni bir şeyler deniyorlar. Yer deneyip trollüyorlar. Sorun değil. Deneyin abi. Deneyin kardeş. Hiç sorun değil. Ben şuradan bot alacağım.
yasal teknik diye bir şey yok.
Ama insanlar tilt etmeden oynasanız keşke ya. Yani Ignite ultiyle adama şu atıp da çalmazsın yani. Biraz saygılı olursun ya köpek. Bot kule gitmiş. İyi bunda shutdown var. Ben bunu keser alırım. Maç biraz zor olacak. A D carry'si oynayacağız. A D carry'miz çok geri kaldı.
Gizli yolda yürümekten
Rengar fed olması hiçbir boka yaramıyor. Onu söyleyeyim. Bir tane Malphite ultisine bakar. Direkt bayılır ölür adam yani. Sistemimiz artıyor. A D'm kaç oldu? iki yüz. İyi lan şu anda A D'miz falan. Bot verir mi bu adam bir daha kessem? bir dörtten herif vermez galiba.
ölümlü
A D'miz değiliz. Armor bot almışlar. Güzel güzel. Cannon'ımız varken adamlar A D bot almış ki Cannon bayağı yüksek A P oran sahip champion. Q D S iyiydi. Buraya çalmak istiyorum ama şu an Malphite'ı görmüyoruz arkadaşlar. Malphite'ı görmediği için bir şeyler denemek istemiyorum şu anda. Yani her an en bir yerden adamlar gelebilir. Kai'Sa, Malphite falan.
Denge aptalların işidir.
Enerjimizi saklayalım burada. Gördünüz mü? Oo güzel hoca herif. Bakalım adamda bir şeyler var mı? Ya bakalım güzel kayıyor ya. Ve alsam keserim ha bunu.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Abi lan bu. Malphite top da topa yürüyor. Kai'Sa. Nerede alacaklar galiba? Aa, burada yeri. Oğlum ne yapıyor bunlar anlamadım ben.
Denge
yüz elli gold shut'tan veriyor şu an. Herife Q atamıyorum lan Kai'Sa'ya. Ne diyorsunuz bu işe? İşkilendim ha.
Güzel. Flash'ı gitti boşa.
Karanlıkta saklı.
Şu enerji verirse güzel, R atmadan keseyim seni. Atmadı. Okey. Güzel. Flash'ını aldık. Kesik çocuğu. Oğlum sen hadi ya.
İki kişinin bildiği
Ya farm vermek için kule ölürüm. Gerekirse vermem yani farmı. Barikat da vermem sana bu arada. Günahım vermem. Ama buradan para gelirse iyi. Gelmezse bilmiyorum, milyon yeter galiba. Zed kasmış kolu geldi. Biz de böyle kanka. Zed oynayınca taşıyoruz. Zed jungle oynayıp West'te yani üç hesap ya iki hesap master yaptım. Zed jungle oynadım sürekli. Çok güçlü abi. Ya Zed'in güçlü olması ne biliyor musunuz? Mesela yani enerji olayı var. Mana sorunu hiç yaşamıyorsunuz. Ve ulti attığınız zaman adama Q'lar değdirmeseniz bile sadece E düz vuruş atarak kes, yani kolsuz bir gerizekalı olsanız bile bu şampiyon istediğiniz herkesi kesebiliyorsunuz abi.
öldürür.
Q'lar tutturmanıza hiç gerek yok yani. Mesela şu an ben R atıp E atıp düz vurarak istediğimi kesebilirim. Q atmama gerek yok yani. Çünkü ulti patlayacak, bin vuracak adama. Adam iki yüz altmış sekiz oldu.
Gölgelere dal.
Ha, adam iki tane vurup adam base'e gitti acaba, bayılttık çocuğu. Şey olsaydı Mejai A D'ler için bayağı iş yapardı. Aa, bunu da yapar, bunu kesin ulti basıp.
Yaptığımı geri alamam.
Bir oynamam ben ya. Malphite dibime R atacak lan. Kaysa kayıtlayabiliyor falan yani. Ama Malphite R attı, Rengar ölüyor galiba. Kimin ultisi var mı? Yokmuş. Ben burayı keserim.
Yasak tekniklermiş gibi.
Burayı keserim her türlü. Ölecek galiba oraya. Ama ulti basarsam keserim. Nereye gidecek ki buradan? Oo.
Gizli yanımdan korkma.
Yakalayabilecek miyiz acaba? E, yakalarız gibi lan. Yuumi var. Hadi. Aa, nereye gitti herif ya? Ward atayım oraya. Güzel. Asist alsaydım ondan. İyi. Kili de aldık. Bunu da aldık abi. Nice.
Denge aptallar.
Sonra raport kolu geldi. Bizim Active Speed de güzel. Aa, midi base atacağız. Sen ne yapıyor? Blue mu çalmış? Ne yapıyormuş? <laughs> Abi gerizekalı ya. Ya support'un yoksa kule altı farm yap kanka. Yani Dilan yapacak bir şey yok yani. Biri gelmiş geçen yorum yapıyor.
Yanlış.
I Q'm düştü. Abi cidden insanlar çok acımasız olabiliyor ya. Ve cidden çok gerizekalılar.
Katarina ile adam ormanını çaldığım için e, adam oyun zevkinde bok ediyormuşum. Öyle bir hakkım yokmuş. Oynadığımız oyun MOBA, takım oyunu. Takımdaki carry'leri fedlemek için, yani kasılması için her şey yapmanız gerekiyor. Kastan bir mid lane A D carry varsa orman da verirsin. Affedersin götünü de verirsin yani, anladın mı? Bu oyun böyle e, dereceli oynuyorsan bu oyunun kuralları var yani. Eğlenmek için ben istediğim gibi girip çıkarım. Git o zaman sırada seçim normal game aramat kanka. Yani insanlar cidden beyni kullanmadan yorum yapıyor. Kafayı yiyorum. Yani, yani derecede maç ne demek abi? Rekabet demek. Rekabet de o ölçü nedir? Kazanmaktır. Kazanmak için nasıl oynaman gerekiyor? Oyun kuralına göre oynamak. Oyunun kuralı ne abi? Kastırmak yani, anladın mı? Ne, kimi kastırmak? Carry'leri. Carry'ler kim? Mid lane A D carry değil mi? Oyun carry'leri. E bunlar orman farmı aldığı zaman kimsenin oyunu bok olmuyor. Ama işte bu adamlar gelip bana yorum yapıyor. Bir de diyor ki işte e, eşin niye boşadı seni belli diyor. Bir kere gerizekalı kardeşim, eşimi boşamadı, ben boşanma kararı aldım. Ki sana ne yani embesil. Çok sağlıklı insanlar yaşıyor şu ülkede. Ciddi söylüyorum, kafayı yiyorum yani. Siz görmüyorsunuz da ben çıldırıyorum. I Q'm düşüyor, I Q'm.
İki kişinin bildiği
Adam ekmeği yiyor yiyor yiyor. Et yok, protein yok. üç gram beyniyle geliyor eleştirmeye çalışıyor. Düşünmüyor. Düşünmeden konuşuyor insanlar. Genelde insanlar böyle arkadaşlar. Gece yatarken beş dakikasını ayırıp ben nasıl bir insan, düzgün yaşıyorum hayatı, zeki miyim, değil miyim, kültürlü müyüm diye düşünmez insan yani, anladın mı? Öyle bir şey yok abi. I Q'yu atayım da bir daha boşa gitmesin. Ignite boşa at. Aga matchup zor kolu geldi. Garen yani zorlanır kendine karşı ya. <laughs> Kenan sen nasıl kralsın, sen tek dolaşamıyorsun, daha kolu geldi Kenan'dan.
Bilgeliği öldürür.
Çok tatlısın ya Kenan. Hmm. Bu arada yayınlarda arkadaşlar T R'de Challenger'a hesap atmaya çalışacağım. An itibariyle hesabı iki günde elmas üç yaptık. Yavaştan böyle bir hesabı şey atacağım yani. Böyle Challenger'a koyayım. Bir tane de Westmaster hesap koyayım. Bir de West Elmas dört var. Bunları bir kasıp yüksek eloya koyalım hızlıca.
Gölgelerin gerçeği öğren.
Şimdi burada arkadaşlar Karabalta alsak tankileştirir bize, iyi olur. Dedim garaj alsak da adamlara çok vururuz. Yani bu da kararsızlık yaşayabilirsiniz ama bence Karabalta her zaman ilk seçim olmalı. Çünkü güzel can veriyor. Blue vermez bu Rengar. Rengar aşırı açgözlü. Ya şey demiyorum bak, açgözlü olsun alsın şey yapsın ama ben mesela ondan daha fedim.
Adı.
Yuumi'nin benimle gezmesi daha mantıklı mesela. Rengar'la gezmemesi gerekiyor. Çünkü adam iki item, ben iki buçuk item. Ve benim itemlerim daha pahalı. O itemleri daha ucuz. Şu item ucuz mesela. Haydırdım. Yani kafadan bir iki bin gold öndeyim adamdan. Ama adam Yuumi'li. Yuumi onunla geziyor. Ben bilmiyorum. Ben de gezse daha çok şey yaparız.
Yasak diye bir şey yok.
Ay herif uyuyor zannettim. Ah bir uyusam var ya kessem seni Viego. Lan avradını R'ye bak benim.
Neymiş ya öyle?
Gizli yolda yürümekten
Bu neymiş ya öyle? Acayip enerji etmedi ya. W ne kadar kötü attım lan. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum oğlum. Diego da R attı bu arada. Gitmesem de olur aslında. Canım fullenir şimdi lane'den. Nerede acaba Malphite? Çok vurdum ona ya. Ignite falan da attı herif. İyi vurdu ona.
Sadece
E bak o canı almasam ölmüştüm yani. O artı canı olmasa ölmüştük galiba burada. Hmm. Şurada var mı kuş? Almam lazım bir şeyler. Güzel fullledik. Of.
denge vericidir.
Çok güzel fullüyor ya. Çok tatlı fullüyor abi. Araba altamız bitti bu arada. Aha adam üstüme uçtu. Hayır hayır. Ay, F F verdiler. Tamam G G. Korktum bir anda. F F geldi. Christian reportlayacağım ya. Her ne kadar Rengar Yuumi yaptı etik değil ama başarılı bir şekilde oyun taşıdıklarına göre bence güzel yani. Kötü diyemem. Ya A D carry oynasaydım lane'de kule altı kalırdım. Çünkü adamlar taşıdı oyunu. Şimdi şöyle olay var abi. Sen şimdi şey yaptın bak. E, botta teksin tamam mı? Tek başına oynuyorsun botta. Hiçbir şey aramıyorsun. iki kavurmuş. Ama Rengar içinde Yuumi varken bu adamlar rakip jungle'ı, mid'i, topu tamam mı? Hani oyundan düşürmüyorsa, kötü oynuyorsa tamam çemkirebilirsin. Ama adamlar cidden iyi oynadı yani. O yüzden bu adamlara bir şey diyemezsin. Anladın mı? Yani bu adamlar bir şey deme şansın yok. Yani adamlar iyi oynadı. Sen oyun zevkin piç olmuş olabilir ama kazandın mı kazandın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.